Alejandro aşkını bulacak mı? Yoksa yalnızlığa mı mahkum olacak?
Talihin hiç de fena gitmemiş Alejandro.
Tüm bunları Mundo del Amor'un yeni bölümünde göreceğiz.
Bu senin kaderin.
Ne?
Ne yaparsan yap ama sakın ses çıkarma.
Aa!
Ben Jack, HÖP'den. HÖP Hindi Özgürlük Platformu demek. Sen çok özel gizli bir görev için seçildin.
Aa! İmdat! Vahşi bir hindi beni kaçırmak istiyor. Güvenlik! Öldürücü timleri harekete geçirin. Aa! Oh!
Bu da neydi?
Ah!
Heyecanın çok etkileyici yoldaş.
Ah!
Ama yanlış yöne koşuyorsun. Zaten programın gerisinde kaldık.
Programın gerisinde mi kaldık?
Gerisinde mi kaldık? Niye söylemiyorsun? Gidelim!
Bak sanırım beni başkasıyla karıştırıyorsun. Ben gizli görev falan bilmem. Ah!
Çevre güvenli görünüyor. Bir dakika.
Hey durun benim. Affedin mi şimdi? Yardım edin.
Orada acayip bir hindi var. Sen şöyle dur. Onu kurtaracağım.
Oh, oh. Yüzüme vurma.
Kim olduğunu bilmiyorum ama gerçekten de bu operasyonu tehlikeye sokuyorsun.
Delirdin mi? Benim ben.
Demek sensin. Ben de yedim.
Tepemden iner misin? Ah. Bir şey diyeyim mi? Beni atıp tutmandan sıkıldım. Şu çizgiyi gördün mü? Sakın şahsi alanıma gireyim falan. Çizgiyi görmedim mi? Çünkü oldukça net bir şekilde.
Silkelen ve kendine gel Reggie.
Bir dakika, adamı nereden biliyorsun?
Çünkü o hakkındaki her şeyi anlattı.
O kim? Kim o ya?
Yüce Hindi. Gökyüzünde parlak bir ışık topu üzerinde göründü. Sesi dört bir yandan duyuluyordu. Bana bir görev verdi. Seni bulmam gerektiğini söyledi. Sonra da bana bunu verdi.
Kapı tokmağı mı?
Kutsal zaman kapı tokmağı.
Beni de hep deliler bulur.
Gizli askeri karargah ileride bir yerde olmalı. Tesis de burada. İş sadece bu geçit vermez zamansız kapıdan nasıl gireceğimizi bulmaya geldi Reggie. Demek içeriye böyle giriliyormuş.
Böyle giriliyor da iyi de içeride ne var acaba?
Zaman makinesi.
Zaman makinesi mi?
Zaman makinesi.
Zaman makinesi.
Zaman. Ne? Sana kim söyledi bunu?
Kim mi? Az önce sen söyledin ya.
Tabii ki ben söyledim. Seni deniyordum. İkimizin görevi 10 ya da 100 hindi kurtarmak değil, hindi neslini kurtarmak. İkimiz zaman tünelinde ilk yılbaşı gününe gideceğiz ve hindileri yılbaşı menüsünden çıkaracağız. Aynen öyle. Zaman tüneline gireceğiz. İlk yılbaşı gününe gidip hindileri menüden çıkaracağız.
Sen kimle konuşuyorsun?
Şu elemanla. Çok iyi anladı. Bak gördün mü? Nasıl başını sallıyor. Merhaba asker. Hindi Özgürlük Platformu'na hoş geldin.
Ben sizi bırakayım da rahat rahat tanışın.